Peter Pan. Bir zamanlar Londra'nın sakin bir mahallesinde Darling ailesinin üç meraklı çocuğu yaşardı. Wendy, John ve küçük Michelle. Her gece yatmadan önce Wendy'nin anlattığı masallar odanın içinde sıcak bir rüya gibi dolaşırdı. Bir akşam pencerenin yakınında hafif bir esinti belirdi. Perde yavaşça dalgalandı ve o anda odaya uçan bir çocuk girdi. "Ben Peter Pan," dedi neşeyle. Omzunun çevresinde ışıklar saçan minik bir peri uçuyordu. Bu da onun en yakın arkadaşı Tinker Bell'di. Peter, Wendy'nin masallarını çok beğenmişti. Gülerek sordu: "Hiçbir yer adasını duydunuz mu? İsterseniz sizi oraya götürebilirim. Orada korsanlar, periler, deniz kızları ve kayıp çocuklar var." Wendy ve kardeşleri heyecanla ayağa kalktılar. Peter onlara uçmanın sırrını fısıldadı. Biraz peri tozu, biraz neşeli bir düşünce ve üç kardeş gecenin karanlığında gökyüzüne doğru yükseldi. Evler küçüldü, sokak ışıkları yıldızlara karıştı. Uçmak sanki rüzgarın melodisini duymak gibiydi. Kısa süre sonra sislerin arasından bir ada belirdi. Renkleri ışıldayan ağaçlar, gizli kovuklar ve her köşeden gelen kahkahalar. Burası hiçbir yer adasıydı. Kayıp çocuklar Peter ve misafirlerini sevinçle karşıladı. Adada günler oyunlarla, keşiflerle ve Wendy'nin anlattığı masallarla geçti. Ama adada bir de tehlike vardı. Kaptan Hook. Korsan gemisinin güvertesinde dolaşan Hook, Peter Pan'in kahkahasına tahammül edemezdi. Onu alt etmeyi kafasına koymuştu. Bir sabah Hook sessizce bir plan yaptı. Wendy ve kardeşlerini yakalayıp korsan gemisine götürdü. Peter Pan'in buna dayanamayacağını biliyordu. Geminin güvertesinde Wendy cesurca konuştu. "Peter bizi kurtarır çünkü o asla pes etmez." Tam o sırada gökyüzünde bir gölge belirdi. Peter Pan bir yıldız gibi hızla aşağı indi. Peter ve korsanlar arasında kıyasıya bir mücadele başladı. Hook'un kılıcı parladı. Peter'ın kahkahası adayı çınlattı. Sonunda Hook korkuyla geri çekildi ve gemisiyle karanlığa karıştı. Macera sona erince Wendy içten bir gülümsemeyle Peter'a baktı. "Bizim artık eve dönmemiz gerekiyor," dedi. John ve Michelle de başlarını salladı. Peter Pan bir an durdu. Sonra neşeyle söyledi: "İsterseniz beni her zaman hatırlayın. Ben de sizi hiçbir yer adasında hatırlayacağım." Biraz peri tozu, biraz daha rüzgar ve üç kardeş güvenle kendi evlerine döndüler. O gece uykuya dalarken herkes aynı şeyi düşündü. Belki bir gün Peter Pan yine gelir.